Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülçin. Bugün sizi internette gram gram verilen hamburger ekmeği tariflerinden kurtaracak tam ölçülü bir hamburger ekmeği tarifi vereceğim. Şimdi malzemelerimize bir göz atalım. dört su bardağı un, bir su bardağı ılık su, bir çay bardağı ılık süt, yarım çay bardağı ayçiçek yağı, bir adet yumurta, bir yemek kaşığı oda ısısında bekletilmiş tereyağı, bir yemek kaşığı şeker, bir paket kuru maya ya da yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. bir tatlı kaşığı tuz. Hamburger ekmeğimizin üzerine sürmek için bir adet yumurta sarısı, bir yemek kaşığı üzüm pekmezi ve üzerine de bir miktar susam kullanacağım. Şimdi hazırlamaya başlayalım. Öncelikle mayanın daha iyi aktifleşmesi için bir karıştırma kabına bir su bardağı ılık suyumu alıyorum. Ardından bir yemek kaşığı şekeri ilave ediyorum. Üzerine de bir paket kuru mayamı ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Üzerine bir çay bardağı ılık sütü, yarım çay bardağı sıvı yağımızı ve bir yemek kaşığı oda ısısında yumuşamış tereyağımızı ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Tereyağı oda ısısında olduğu için kolayca eriyecektir içinde. Üzerine bir de bir adet yumurtamı da ilave ediyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Sıvı malzemelerimizi güzelce karıştırdıktan sonra dört su bardağı unumu azar azar ekliyorum. Unumun üzerine bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Tahta bir kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Tuzu bilerek son aşamaya bıraktım. En başta attığımızda mayalanmayı engelleyebiliyor. Unumun son kalan kısmını da ekliyorum ve bu aşamadan sonra artık elimle devam ediyorum. Hamurum tam istediğim kıvama geldi. Gördüğünüz gibi yumuşak, ele yapışan bir hamur. E zaten böyle olmasını istiyorum. Kesinlikle bu aşamada un eklemesi yapmıyoruz. Hamurumun üzerini streçleyip üzerine örterek otuz dakika mayalanmaya bırakıyorum. Hamurumuz gördüğünüz gibi kabarmış. Şimdi hamurun biraz havasını alacağım.
Olabildiğince şu şekilde alttan üste doğru katlayarak yapıyorum. Hamurun havasını aldıktan sonra üzerini tekrar streçliyorum. Üzerini örterek yirmi dakika daha ikinci kez mayalanmaya bırakıyorum. Hamurum ikinci kez mayalandı. Şimdi hamurumun üzerine açıyorum. Tezgahımı unlayıp hamurumu tezgaha alıyorum. Hamurumu şu şekilde toparlıyorum. Hamuru verdiğim sürelerden daha fazla bekletmeyin. Bu sefer de hamurun ekşimesine sebep olabilirsiniz. Şimdi hamurumu sekize bölüyorum. Ben sekiz adet hamburger ekmeği çıkaracağım bu ölçülerden. Ee, tam e, ideal bir boyutta oluyor. Siz daha büyük ya da daha küçük bir hamburger ekmeği istiyorsanız sayılarını ona göre ayarlayabilirsiniz. Elimizi biraz unluyoruz. Hamurumuza biraz un atıyoruz ve pürüzsüz bir şekil elde etmeye çalışıyoruz. Ee, ilk hamuru toparlamak için tezgaha biraz un atıp toparlıyorum ama ardından artık daha fazla un atmıyorum. Pürüzsüz bir şekil elde etmem için tezgahımın e, unsuz olması gerekiyor. Şu şekilde o zaten kendini toparlayacaktır. E, eğer tezgahınız bu aşamada un olursa bezeniz sürekli elinden, elinizden kayar ve pürüzsüz bir şekil elde edemezsiniz. Şimdi de hamurlarımızın üzerine örtüyoruz ve son kez on beş dakika kadar tepsi mayasına bırakıyoruz. Ekmeklerimin üzerine sürmek için bir yemek kaşığı üzüm pekmezini bir adet yumurta sarısıyla karıştırıyorum. Tepside de yeterince mayalanan ekmek hamurlarımızın üzerine şimdi karışımdan sürüyorum.
Üzerlerine de susam atıyorum. Siz dilerseniz hiçbir şey atmadan da kullanabilirsiniz. Ben çörek otunu çok sevdiğim için bir kısmına da çörek otu atacağım. Şimdi de ekmeklerimizi önce ısıttığım yüz seksen derecelik fırında alt üst açık ama fan kapalı bir şekilde orta rafta üzerleri kızarana kadar yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar pişiriyoruz. Ekmeklerim fırından çıktı. Gerçekten çok güzel kızarmışlar. Şimdi de üzerlerini örtüyorum ve bir on dakika dinlendiriyorum ekmeklerimi. Ekmeklerimiz hazır. Afiyet olsun. Eğer bu videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Denediğiniz tarifleri Instagram'da Lezzet Sepeti hashtag ile paylaşırsanız çok seviniriz. Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülçin. Bugün sizlere internette dolaşan gram gram ölçüler veren hamburger ekmeğinin toparlayamadım. Tariflerden kurtaracak harika bir hamburger ekmeği tarifi vereceğim. Tam ölçülü. <laughs> Bunu koyamadım. Bugün sizlerle Bugün sizlere internette gram gram ölçülerle verilen, e, ya ben toparlayamam bu cümleyi. Sen ne biçim bir